Tamer Korkmaz, Yeni Şafak. Heyecanla bekledikleri nedir? Bravo Kılıçdaroğlu! Bugünkü unutulmaz konuşman için tekrar tekrar bravo. Voice of America Mr. Kemal'in Türk ordusunu hedef alan konuşmasına işbu heyecanlı tweetle destek veren kim? El Cevap. Yurt dışında konuşlanmış bir vaziyette uzun süreli sessizliğini bozan Embedded Journalist Cengiz Çandar. Pentagon koridorlarına Türkiye'den girebilen tek gazeteciyim diye övünürdü. Mr. Çandar'ın gazetecilik dediği Ankara'ya aba altından Washington sopası göstermekti. Tezkereden 2 ay sonra 6 Mayıs 2003'te CNN Türk'te NATO'cu Mehmet Ali Birand'la birlikte Paul Wolfowitz'i ağırladı. O iliştirilmiş röportajda dönemin Amerikan Savunma Bakan Yardımcısı Wolfowitz, 1 Mart 2003 tezkeresinin mecliste reddedilmesine ateş püskürüyordu. Türk ordusu kendisinden beklenen liderliği gösteremedi diyordu. Tezkerenin meclisten geçmesi için askerin siyasete müdahale etmesini bekliyordu. Bu gerçekleşmeyince bozuk çalıyordu. Polonya Yahudisi bir aileden gelen bu Wolfowitz mendeburu gayrimeşru Irak işgalinin mimarları arasındaydı. Enseye tokat. Mr. Çandar'ın Neoconservatives biraderlerden Paul Wolfowitz'le dostluğu enseye tokat seviyesindedir. Wolfowitz de evinde yatıya kalabilecek kadar yakın arkadaştır. Dön baba dönelim. Hayatı döne döne veya her dönemin adamı şeklinde geçse de onun yolu daima Sem amcasına çıkar. Çünkü seri dönüşleri de özel görevi icabıdır. Mr. Kılıçdaroğlu'nun Türk ordusuna babalanmasından cesaret almış olmalı ki sessizliğini bozdu ve CHP'nin başına alkış tutuyor. Kimi solcuların Çandar'ın Kılıçdaroğlu'nu heyecanla övmesinden dolayı kıllanmışlar, şaşırıyorlar. Oysa Batı cephesinde şaşılacak bir şey yok. Onların ortak noktası Amerika'nın sesi olmalarıdır. Biri Amerika'nın namı hesabına etki ajanı, diğeri haydut devlet Amerika'nın Türkiye'deki siyasi temsilcisi yahu. Büyük beklenti. Bravocu Mr. Çandar, 2023'te iktidar değişikliği beklediği için kafasını konuşlu olduğu yerden çıkardı. Kılıçdaroğlu liderliğindeki altılı masa iktidarıyla birlikte Türkiye'ye dönebilirim hesabında. Benzer bir psikolojiyle kilise müdavimi FETÖ'cü kaçak Adem Yavuz denilen hain 2023'te memlekete dönebilir miyiz acaba diye tweet attı. Şayet altılı masa CHP iktidara gelirse KHK'lıları kurtaracak, hapisteki FETÖ mensuplarını serbest bırakacak, kaçak paralel hainlerin de Türkiye'ye dönmesini sağlayacak ya. FETÖ'cü etki ajanının hesabı ümidi işte bu beklentiden dolayıdır. Tamer Korkmaz, Yeni Şafak.